Kameraman çabuk, son 5 saniye kaldı. Yer tespitini yapmak üzereyiz. Kaçırma şurayı çabuk.
G-Man, neden Speakerman yok yanında? Neden gelmedi o? Canımı zor kurtardım, sen Speakerman diyorsun. Umarım kimse takip etmemiştir seni. Kimse takip etmedi. Başarısızlığının bedelini ödeyeceksin. Peki sen neden yardıma gelmedin bana? Bana hesap mı soruyorsun sen ha? Bana bak, seni yok ederim. Sonun geldi artık.
Siz ikiniz ne yapıyorsunuz? Derhal gidin buradan. Benim başka bir planım var.
Özür dileriz efendim. Gidelim. Sağ ol profesör. Hiç endişelenmeyin, hatamı düzelteceğim.
Hey, siz ikiniz ne yapıyorsunuz orada?
Görüntüyü çektik, yerini tespit ettik efendim. Merak etmeyin. Bu iyi haber.
Şimdi ne olacak kameraman? Hazırlanın, gidiyoruz. G-Man, seni sinek gibi ezeceğim.